Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi iki senesinin Ramazan ayının iftar menüsünü bugün yapacağım. İnşallah sizlerle de paylaşayım. Arkadaşlar şöyle dört adet patates soydum. Şimdi kaynamaya koydum. Ağır ağır kaynasın. Onlarla patatesli börek yapacağım. İnşallah yufkam var. Hazır yufkam. Şuraya da arkadaşlar butlar vardı. Sabah buzluğumdan çıkardım. Böyle parçalı değildi. Bunları güzelce elimden geldiği kadar parçaladım. Ee, küçük yapmaya çalıştım. Onlarla da arkadaşlar tavada öyle e, sadece tuz ile kızartacağım. İçinden iki tanesini budun yan tarafını kaynatıyorum. İç, onu da alıp çorba yapacağım. Çok az bir çorba yapacağım. Ee, aynen çorbam da orada. Bu da kızaracak. Orada patates böreğim. Buraya da azıcık beyaz fasulye koydum arkadaşlar. Kuru fasulye koydum. Bunu akşamdan ıslamadım. Ee, şimdi koydum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar az koymaya çalıştım. Burada bir su bardağı var ya da yok. Bir su bardağı söyleyeyim. Çünkü iftar yemeklerinin kalmasını istemiyorum. Ee, fazla da tüketilmiyor arkadaşlar, kalıyor. Günlük yaparak çeşit olsun diye yani elimden geldiği kadar az tutmaya çalışıyorum. Bunu akşam ıslamadım. Şimdi şöyle gazı çıksın diye şöyle bakın bir beş dakika kaynattım. Bir iki üç dakika daha kaynasın. Ondan sonra bunun suyunu değiştireceğim. Sonra kaynamaya koyacağım. Kaynattıktan sonra da salçasını, etini, kıymasını, her neyse soğanını kavuracağım ve beş dakika daha kaynatıp güzelce fasulyemiz hazır olacak. İnşallah aşama aşama sizinle de paylaşırım arkadaşlar. Ama bu iki dakika daha kaynasın ve gazı çıksın. Çünkü akşamdan ıslamadım. Ben kesinlikle kuru fasulyeyi akşamdan ıslamıyorum. Hep böyle e, aynı gün yapıyorum. Böyle tencereye koyuyorum. Aynı gün yapıp pişiriyorum. Daha güzel, daha lezzetli oluyor. Denemediyseniz deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kettle'a su koydum. Şöyle fasulyemi bir su çalkaladım.
Hı. Hemen şimdi ocağın üzerine alayım. Sizi de götüreyim. Şöyle yakınlaştırayım. Hı. Kettle'ımdan sıcak suyu ilave edeyim ve az koymuyorum arkadaşlar. Güzelce kaynayacak şekilde suyunu koyuyorum. Neden bunu gösteriyorum arkadaşlar böyle? Çünkü böyle yapan çok az. Ben sürekli böyle yapıyorum. Bu videolarda paylaşmıştım ve bana soruldu. Hani biz hiç öyle yapmıyoruz, akşamdan ıslıyoruz diye çok yorum gelmişti. O yüzden şimdi aşamalı göstereyim istedim. Şimdi bunu azıcık açayım ocağımı. Güzelce kaynasın. Etim de kaynıyor. Patatesim de kaynar. Tamamdır. Evet arkadaşlar, hemen ay bir yerden ses geliyor dedim, çıtır çıtır. Hemen şu fasulyemi kavuracağım. Azıcık yağ koydum yine. Şimdi arkadaşlar videoma bir takipçim yorum yazmış. Sara'ydı sanırsam ismi. Şimdi okudum yorumunu. Arkadaşlar yorumlarınıza cevap yazamıyorum çünkü e, yemek saatine denk geliyor farkındaysanız. O yüzden kusura bakmayın. Ama buradan cevaplayayım ben o bacımın sorusunu. Bana demiş ki Emine abla ben ocak alacağım. Gri renginden memnun musun demiş. Biraz e, videonda anlatır mısın? Evet bacım, benim ocak, dur bakayım. Bosch markası. Heh, emin de değilim ama şimdi evet. Bosch markası ve memnunum. Gri olmasından da memnunum. Ee, bir silme ile hemen geçiyor. Ama tabii ki hani silmen lazım. Evet, el izi oluyor. Sildin mi de kolaylıkla geçiyor. Islak bir bezle silip kuruluyorsun. Tamam. Öyle yani. Buradan söyleyeyim. O takipçime buradan selamlar. Ben hemen şu yemeğimi kavurayım. Soğanımı güzel yaptım. Et falan hiçbir şey koymayacağım arkadaşlar içine. Bizim evde kuru fasulye sade seviliyor. İçinde hani et, kıyma koymuyorum. Kuru fasulyem de bu arada kaynadı.
Koyduğum et kaynadı, patates kaynadı arkadaşlar. Bunlar olduktan sonra bu arada ben alışverişe gittim geldim. Hatta şimdi alışverişten geldim. Alışverişleri öyle bir toparladım. Yarısı mutfakta, yarısı salonda. Dedim hemen yemeği yapayım yoksa geç kalacağım. Bir etler kızaracak. Çok az bir pilav yapacağım. Kettle'ımda suyumu kaynattım yine. Ben sıcak su kullanıyorum yemeklerime. Patates kaynadı. Onunla da börek yapacağım. Sanki börek yapmasam mı diye düşünüyorum ama patatesi kaynattım. Hemen onu da yaparım. Tek şu fasulyeyi hemen ben bir kavursam hepsi olacak da. Bir de arkadaşlar yorumlarda bana şey soruldu. Emine sen oruç tutuyor musun? Ben diğer videomda anlattım ama demek ki izlememişsiniz arkadaşlar. Ben oruç tutmuyorum. Evet, tuz hiç koymamıştım. Oruç tutmuyorum. Kefaretimi gönderiyorum. Rabbim kabul etsin inşallah. Öyle yani arkadaşlar. Diyaliz hastasıyken de, yani diyalize bağlanırken de hiç tutmadım. Çünkü tutamazdım. Ee, doktorumuz izin vermiyordu. Bir bacım var, Azime. O kendisi şu an diyalize bağlanıyor. Ve bugünkü videoda sormuş, Emine diyaliz yok. Nakilli kişiler dedi şey, e, oruç tutabiliyor mu diye. Ben tutmuyorum. Çünkü belirli miktarda bir su tüketmem lazım biliyorsunuz. Susuz kalmamam lazım. İlaçlarım var. Sabah öğlen aldığım. O yüzden tutmuyorum. Rabbim tutanların orucunu da kabul etsin. İnşallah kurban olduğum Allah'ım bir gün bizlere de tutmayı nasip eder. Evet. Arkadaşlar yaptım. Fasulye oldu. Şimdi Suyu da yeterli. Tuz da koymuştum. Şimdi bu kaynasın. Şimdi ben bunu tekrar yakayım. Temiz nasıl olsa. Yine azıcık bir yağ koyayım şuna ben. Çok az. Bunu ne yapacağım? Arkadaşlar hemen patates. Böreğimi kavurayım bunda ben. Azıcık da salça. Şöyle tuzumu da atayım. Tuzuyla beraber hem karışsın. Acele ediyorum arkadaşlar. Alışverişe gitmeseydim iyiydi de. Alışverişe gidince böyle aceleye geliyor. Birazcık da pul biber koydum. Tamamdır. Şimdi bunu da güzelce bir kavurayım ben. Hem ezeyim. Dışarıda öyle bir soğuk var ki, öyle bir soğuk var. Hem yağmur yağıyor hem de çok soğuk. Nisan ayı hep yağmurlu olurdu ama bu sefer arkadaşlar yerini soğuklar aldı. Evde kaloriferler yanıyor. Isınmıyor bile evler. Hı, tamam. Bunu ben böyle hep kavurayım. Biraz da maydanozum var. Azıcık. Şu yemeğimi kısayım. Çok hızlı kaynıyor. Hı. O da ufak ufak kaynasın. Tamamdır. Bunu ben devam kavurayım. Hemen maydanozumu yıkadım. Ocağı kapattım. Maydanozu çok seviyorum. Maydanozlu peynir, patates hiç fark etmez. Ama bizim evde de sevilmiyor.
Tamamdır. Bunu ben bir tabağa alayım ya da camın üstüne koyayım, soğusun. Ben yufkalarımı çıkarayım.
Evet arkadaşlar, böreğimi fırına koydum. Şimdi yorumlara bir göz attım arkadaşlar. Böyle ufak ufak dinleniyorum yemeği yaptıktan sonra. O dinlenmeyle de yorumlarınıza bakıyorum. Videoma hani demiştim ya gri ocak nasıl Emine abla diye. Ben yanlış okumuşum arkadaşlar. O bacımın yazdığını. Şimdi tekrar bir baktım. Ben şurayı soruyor sandım. Bu değilmiş. İçini soruyor sanırsam. Şimdi içinden çok memnunum. Ama şöyle bak gözüküyor. Noktalar var. Onları silmeyle gitmiyor arkadaşlar. Onları ım, süngerin tersiyle ya da kalın telle tellemem lazım. Bak şurada da var. Sürekli de yapmak istemiyorum. Çizilecek diye de çekiniyorum. E, ama böyle lekeler var. Çıkıyor mu? Çıkıyor ama e, zorluca bastırmam lazım. Tel gücüyle çıkıyor. Yoksa onun dışında başka bir problem yok. Soruyu yanlış anlamışım. Kusura bakmayın. Sadece şu lekeler var. Görüyorsunuz değil mi? Yani yağ, sıçrayan yağlar. Bu kadar. Daha yeni olduğu için de başka hiçbir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Ben yoruldum. Daha menülerim hazır değil. Bir alışverişe gittim geldim arkadaşlar. Geç kaldım her şeye. Fasulyem olmak üzere. Bir beş dakikası var. beş dakika daha durdu mu tamamdır. Onu söndüreceğim.
İnşallah o eski tadı verir ya.
Hı?
İnşallah o eski tadı verir diye.
İnşallah.
Ben tuz atıyordu değil mi rahmetli annem?
Ben tuzla kaynattım onu.
Ha kaynattın sen.
Annem tuz atıyordu da. Yok, tuzla kaynatıyordu.
Öyle mi? Bilmiyorum ki neden.
Hmm. İşte etine iyice işlesin diye. Fırın ne durumda? Oh tamam, börek de oluyor. Arkadaşlar pilav yapmayacağız. Dünden makarnamız var, değil mi?
Aynen günah. Ziyan.
Fasulyemiz pişti. Evet arkadaşlar, fasulyemiz şöyle hiç dağılmadı. Şöyle güzel bir şekilde oldu. Şurada çorbam var. Burada İbo etleri böyle istedi.
Niye?
Niye öyle istedin İbo?
Rahmetli kayınvalidem de öyle yapıyordu. Ben gittikçe ona.
Hmm.
Ama tavuk böyle but. Ama kanat yapardı rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Ne bileyim o geldi birden aklıma.
Benim annem geldi aklına.
Hı.
İyi hadi bakalım. İnşallah o tadı verir ama.
E kızı yapıyorsa verir değil mi?
<laughs> Çünkü biz devamlı arkadaşlar baharatlıyoruz bu böyle etleri. Buna hiçbir şey koymadık. Sadece tuz ile kaynattım.
Hı.
Tamam, bakalım nasıl olacak. Şimdi iftara da az kaldı. Ee, pilav da yapmayacağım. Makarnam var. Çok oluyor çünkü arkadaşlar, yenilmiyor.
Günah, ziyan.
Evet, şurada fırında yine yemeğim var. Böreğim de çok güzel oldu. Biraz daha kızarmasını istiyorum. Böyle ayrı yaptım. O küçük olan arkadaşlar pakette üç tane yufka vardı. Küçük olan peynirli, iki tanesini de bol patatesli yaptım. Bilirsiniz çocuklar kimisi yiyor kimisi yemiyor. Çeşit olsun dedim. Evet, bugünkü iftar menülerimiz böyle arkadaşlar. Salata yapacağım işte. Domates, biber bir şeyler koyarım sofraya. Allah bin bereket versin inşallah.
Yani
Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Rabbim alamayanlara da alma gücü versin.
Amin.
Soframıza Halil İbrahim bereket Versin hepimize.
Amin. Ben de videomu kapatayım arkadaşlar. İnşallah fikir amaçlı olmuştur. Bu konuşmamın arkasına yine ezanımızı koyacağım arkadaşlar. Türkiye'de o videoyu kendim çektim. Yeni izleyenler için söylüyorum. Belki bu videomu yeni izleyen vardır. Türkiye'den kendi çektiğim ezan videosuyla kapanış yapmak istiyorum. Kendinize iyi bakın.
Koktum bak.
Allah'a emanet olun. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.